She fine. That's fact. She in her own lane, no, she nothing like them other types. She likes.
Şaşıyım. Günaydın. Bugün telefonum niye titriyor bu sinirlen. Günaydın. Bugün hastayım. Dün de hastaydım. O yüzden staja gitmedim. Zaten resmi tatil. Hep de hasta olduğum günler buna denk gelir. Neyse, saat şu an kaç? Geç uyandım. 10.30'da uyandım. Sonra TikTok izledim. Saat 12 olmuş. Kahvaltı hazırlayacağım kendime. İşte evde olduğum için şu an kahvaltıyı güzel hazırlıyorum. Sonra tavuk varsa eğer ki olmadığını biliyorum. Tavuklu pilav yapıp yanıma götüreceğim. Öğün olarak. Tavuk yoksa
Tamam. Tavuk almam lazım.
üşenmeyip tavuk alacağım. Sonra bir YouTube videosu yapacağım ama kendi kanalıma değil, başka bir kanala YouTube videosunun editini yapacağım. Sonra hazırlanıp Melike'yle buluşacağız. Bu kadar. Kendinize cici bakın, ben gidiyorum. Kahvaltı hazırlayacağım. Böyle bizim buranın en lezzetli fırınlarından bir tanesinden alınmış kurabiyeler var. Çeşit çeşit. Hindistan cevizi falan ve kendi ellerimle aldım. Bir dakika, bir dakika. Anne. Benim dün yaptığım tatlılar nerede? Midesine mi kaldırdı, başka bir yere mi? Neyse, şimdi ben malzemelerimi çıkarıp buradan hemen kendime bir menemen mi oluyor bilmiyorum. O tarz bir şey yapacağım.
Looking fresh to death, but I feel alive. Might send a text to some girl online. I get this off my chest, she been on my mind. Think we could get it right, we could get it right this time. We could get it right, we could get it right this time. She in her own lane, no, she nothing like them other types. She likes those lines so smooth you could cut 'em with a butter knife. So it's message on message, betting her presence like heaven, hoping that she feel the same. Strong 10, light 11, blessed my retina's getting excited to call you baby. Looking fresh to death, but I feel alive. Might send a text to some girl online. I get this off my chest, she been on my mind. Think we could get it right, we could get it right this time. We could get it right, we could get it right this time.
Yeah. Hey, what's goody? I think you stole my heart, maybe you could steal my hoodie. Right from the start, I could tell that you're different. That's my perspective, my vision, the message is sent. You fell from heaven, but ain't got a dent. Triple that seven, I'm lucky to know you. You got me letting each one of my friends know about you.
Looking fresh to death, but I feel alive. Might send a text to some girl online. I get this off my chest, she been on my mind. Think we could get it right, we could get it right this time. We could get It right, we could get it right.
Serotonin, oxytocin, chemicals from all your loving. More to life than being productive. Let's take a break for a little seduction. I wanna feel your love again. Your touch is making me transcend. It feels like you've been heaven sent. You've been heaven sent. You know exactly how to work with my body, you deserve it. You know exactly what my worth is. I love the way you worship. Can tell that you're so faithful with what you're bringing to the table. You know exactly what my worth is. I love the way you worship me. Eyes are wide, excited and nervous. Brains releasing these endorphins.
Bayağıdır bu kadar güzel makyaj yapmıyordum. Bayağı makyaj var sonra. Ya cilt makyajım yok. Sadece allık var cilt olarak. Bir de highlighter. O kadar. Onun dışında gözüme bir şeyler yaptım. Dudağımı en sevdiğim şeklinde yaptım. Sanki Nutella Nesquik içmiş gibi. Onun dışında bir şey yok. Sonra üstüm böyle. Bu var. Zaten bunu almıştım. Adak'tan göstermiştim. Bu içimdeki var. Yarım. Diğer gibi bir şey böyle. Bir de bu pantolonum. Bu arada zayıfladıkça bunun böyle yanları kalıyor. Ya 42 bedenimle bir zahmet yanlış şey olsun. Böyle bir pantolonum var. Kombin bu şekilde büyük ihtimal oyuncak. Ama mont falan giyeceğim işte, bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Neyse ya ben kapatıyorum şimdi. Ben hazırlayayım. Hemen çıkmam lazım çünkü. Bye bye. Melike yok. Neredesin? Hey guys.
Hello guys. Gözükmüyorum ki.
Gözükmüyor, onu da şuradan yapalım.
Hello guys.
Güzel olmuş mu makyajım?
Evet. Benim?
Olmuş. Senin bana ben taktım bugün.
Ben takmadım.
Oh. Bugün fotoğraf çekileceğiz.
Allah için gel köşelere gidelim kanka. Ortalar o kadar dolu ki.
Aa, tırnak takmışsın. Evet.
Ben tutamıyorum. Gözlerime bakın. Netlemiyor.
Allah'a nasıl kavuşuruz oynat bakalım.
Biz nerede? Bak şimdi hayvan gibi binmeye çalışıyorlar. Kanka böyle sanki şey koltuk
Oha kanka şey hayır hayır hayır, zombi saldırısı.
Evet, koltuk kapmacalı gibi bak şimdi.
Yo öyle olmadı. Saçımı açayım mı? Güzel toplayamamışım da.
Kalsın orada açarsın yani. Şu an önemli durmuyor. Ay önemli diyorum. Kötü durmuyor.
Açıklama yapma. Çok kalabalık. Işık çok güzel çıkıyor. Ha ha.
Serotonin, oxytocin, chemicals from all your loving. More to life than being productive.
Mı? Panga panga. Şu an su alabilir miyiz? Please. Niye su yok? Tamam al. Tamam kanka ama su yoksa nasıl alacağım?
Var su, kör müsün? Dalga geçiyorum.
3 tane su var.
Ne kadarmış?
1.25.
Çek. Gir.
Saçlarımı bugün sevmiyorum. O yüzden günüm çok kötü geçiyor.
Şimdi tık.
Elimde maske var. Aynen öyle.
Tık.
Çık.
53.
Evet.
Ya niye bir buçuğu geri veriyorsun? Geri zekalı. Basıyor kanka bayağı bir.
Cidden.
Aa, elim sıkıştı. Elim sıkıştı. Bu çok ağır, elim sıkıştı.
Ah, boş zaten. Denk gelme ihtimali yok. Niye netlemiyorsun?
Ya. Ha, arkadaşlar Deniz çok kısa olduğu için dur ben iki merdiven aşağı ineyim. <laughs>
Aha. Ben. Şuradan biri telefonu kapıp gidiyormuş.
Kediler ve şarkı. Telefon mu bu?
Evet. Ay kamera tut bakayım şunu.
Kal orada. Ezik. Kaçırdım kamerasını arkadaşlar. Tak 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 tak. Bekliyoruz. O arkadaşlar suyun tadı o kadar lezzetli ki anlatamam yani. Al al. İçecek misin? Evet. <laughs>
Hoppa. Aynen öyle. Niye herkes bana bakıyor? Sen ona inandın mı? Hiç o kadar.
Türk bayrağı. Atam atam.
Bugün 29 Ekim.
Çok güzel, çok güzel. Bu simit, simit.
Simit simit. Buradan nereye gideceğiz?
Kusen. Sen ne aldın kusen?
Hadi. Nihat Doğan. <laughs> Nasıl Nihat Doğan Onur oynat bakalım.
Hadi arkadaşlar gidelim. Sen ben.
Ne diyor?
Nihat daha kaçmış.
Oha, yeni bir şeyi keşfettim.
Aynen öyle. Ne bakıyorsun? Benim pantolonumdan söz ediyorlar. Diyor ki aman baksana giydiği pantolona. Kadın da diyor ki bana ne? Ne yapayım?
Saçmalama.
Gerçekten. Arkamdakiler.
Ah, bana bakıp kafasını salladı. Ne var pantolonumda? Pantolonumu bir linç ediliyorum ya. Ne yapmışım görmedim. Ne var oğlum pantolonumda? Gayet güzel, kudurmayın. Biz de tuvalet bulalım bak.
Evet tuvalet.
Tuvalet yok. Ne yapacağız? Evet, fotoğraf çektik burada. Çok güzel burası. Dararara. Bakalım. Burada bir sürü fotoğraf çekildik ama yer yok burada. O yüzden buraya gelip oturamıyoruz şu anda. Yer bekleyeceğiz. Olmazsa başka bir yere geçeceğiz. <laughs> Evet, bize açıklamanı yap.
Arkadaşlar oturamadık ya. Fotoğraf çektik ama.
Evet, tuvalete gidip fotoğraf çektik ama yer yok. Aşırı,
Sese bak. Ama.
aşırı dolu olduğu için asla oturamadık şimdi. Starbucks'a gidiyoruz.
Beni boydan çek. Beni bir boydan.
Ya cidden sinirlendim. Neyse.
Gıdık.
<laughs> Kahvemi bitiremedim ama kaldı. Neyse, şimdi biz eve geçiyoruz. Burada oturduk böyle. Saat 9 zaten.
For a little seduction. I wanna feel your love again. Your touch is making me transcend. It feels like you've been heaven sent. You've been heaven sent. You know exactly how to work.